Sana küçük bir şey aldım. Tören başlamadan önce verecektim ama yoktun ortada.
Hadi şimdi ver. Lütfen. Sanskar bu. Çok güzelmiş.
Bilmem ama sen taktığında güzel görüneceği kesin. Bakalım hadi tak. Bu bizim aşkımızın kelepçesi. Bunu takarak seni ömür boyu tutuklamış oluyorum.
Bu hapiste ömür boyu yatmaya razıyım ben. Teşekkür ederim.
Abi, yenge, dedikodu mu yapıyorsunuz siz? Hadi gelin, tören başlıyor. Hadi hadi.
<laughs> Tamam.
Ha, tamam.
Bir dakika, bir dakika, durdur. Şu kıza yaklaştır. Kızın elinde kan var. Yüzüne yaklaştır. Kim bu kız?
Siz neden geldiniz?
Bayan Swara Gododia, sizi tutukluyoruz.
Bu ne saçmalık komiser bey? Evimize gelip nasıl gelinimi tutuklayabilirsiniz? Hangi suçtan onu tutukluyorsunuz?
Cinayet suçundan.
Bayan Swara, Urvashi Kataria'yı öldürme suçundan tutuklusunuz.
Teyzemi. Teyzemi mi?
Siz neden bahsediyorsunuz? Elinizde hiç delil var mı? Nasıl onu bununla suçlayabilirsiniz?
Bay Sanskar, bize işimizi öğretmeyin. Bayan Swara, bizle polis merkezine geleceksiniz. Hakkınızda soruşturma yapılacak.
Ne soruşturması? Ne istiyorsanız burada sorun.
Evet.
Kızım bir yere gelmiyor. Bütün akşam törende yanımızdaydı. Nasıl cinayet işleyecek? Kimseyi öldürmedi o.
Öyle mi? Kızınız bütün akşam burada, yanınızda mıydı?
Bu doğru.
O zaman kızınız sizi kandırmış. Kızınızın sizin arkanızdan ne işler çevirdiğinden haberiniz bile yok efendim.
Bir dakika komiser bey, önce düşünüp sonra konuşun bence. Onunla bu şekilde konuşmaya hakkınız yok.
Sizin de bizim işimize karışmaya hakkınız yok. Eğer karınıza bu kadar güveniyorsanız, pekala. O zaman bunu sizin karşınızda sorayım. Bayan Swara, ailenize bundan 2 saat önce Blue Roof Oteli'nin 102 numaralı odasında Urvashi Kataria'yı görmeye gittiğinizi söylediniz mi acaba?
Komiser bey.
Memur bey, görüntüyü gösterin. Bakın. Bu otelin kamera görüntüsü, üstünde tarihle saat de var. Maktulü bir saat önce bulduk. Banyosundaydı.
Ve duşu da açıktı.
Aa evet. Swara'nın saçı da ıslaktı.
Ah!
Bayan Swara, hala oraya gittiğinizi inkar edecek misiniz?
Hayır komiser bey, İnkar etmiyorum. Oraya gittim ben.
Swara, Urvaşi'yi görmeye mi gitti? Ama bana söylemedi.
Aslında teyzem beni aradı. Bu yüzden onu görmeye gittim. Ama onu göremeyince geri geldim.
Memur bey, bu Bayan Urvaşi'nin telefonu. Bütün kayıtlarını kontrol ettik. Son aramalarda siz yoksunuz.
Hayır efendim, bana telefon etti. Ve sesi kötü geliyordu. Sonra imdat diye bağırdığını duydum. Birinin ona saldırdığını düşündüm.
Çok güzel bir hikaye. Ona bir saldırı sesi duydunuz ve yine de onu görmeye gittiniz mi? Sonra ne oldu? Söyler misiniz?
Sonra odasına girdim. Hiç kimseyi göremedim. Işığı yakmaya çalıştım ama yanmadı. Ve kimseyi göremeyince döndüm.
Eğer onu görmeye gittiyseniz neden yaralanıp yaralanmadığına bakmadınız peki?
Komiser bey, çünkü teyzemin bana yine bir çeşit tuzak kurduğunu düşündüm.
Tuzak mı? Size mi tuzak kuracaktı?
Komiser bey, teyzem bunu daha önce de yaptı. Evimizde çok kötü şeyler yaptı o. Ve yaptıklarını Swara'yla ben ortaya çıkardık. Bu yüzden...
Yaptıklarını mı ortaya çıkardınız yoksa ona olan düşmanlığınızın bir sonucu mu? Duyduğumuza göre onu evden kovduğunuz sırada eğer bir daha geri dönerse onu öyle bir hale getirecekmişsiniz ki aklı almayacakmış. Bunu gerçekten söylediniz mi? Cevap verin, söylediniz mi?
Bir dakika komiser bey. Bunu nereden biliyorsunuz? Dün böyle bir şey söylediğini nereden biliyorsunuz?
Bakın Bay Sanskar, işimi sorgulamazsanız daha iyi olur. Biz çoktan bütün bilgileri topladık. Dün akşam böyle olmadı mı? Hı?
Kavita!
Komiser bey, hepsini bu kız yaptı. Teyzemi Kavita öldürdü.
Ben mi? Sen ne diyorsun Swara?
Yalan söyleme Kavita. Hepsini sen yaptın. Komiser bey, lütfen inanın bana. Hepsini bu kız yaptı.
Swara, ben bunu neden yapayım? Teyzeni tanımıyorum bile. Onu neden öldürebilirim ben?
Yalan söyleme Kavita. Ragini, sen onu takip ettin. Hangi pastaneye gittiğini söyle.
Ragini, beni takip mi ettin? Teyzenin yaptıkları birer birer ortaya çıkınca şüpheniz geçer sanmıştım.
Kapa çeneni Kavita. Lütfen söyle Ragini, tam olarak nereye gitti?
Pastaneden başka bir yere gitmedi.
Bakın bayan, buraya polislik yapmanız için gelmedik. Sizi tutuklamaya geldik. Bu yüzden araştırmanızı kendinize saklayın. Güvenlik kameralarında elinizde kan olduğu çok net görülebiliyor efendim.
Kan mı? Hayır komiser bey, yanlış anlıyorsunuz. Odada küçük bir tabak vardı, elim içine girdi. İçinde boya mı ne varsa elime bulaşmıştı.
Biz odada tabak falan görmedik. Bakın bayan, elimizdeki bütün deliller sadece size işaret ediyor. Bu yüzden sessizce bizimle gelseniz iyi olur.
Size söyledim komiser bey, hepsini Kavita yaptı.
Evet komiser bey. Swara doğru söylüyor. Suçlu Kavita'dır.
Sanskar, sen de mi?
Evet Kavita. Swara'ya tuzak kurmak için bu kadar alçalabileceğini düşünmemiştim. Dün onu öldürmeye çalıştın. Bugün de bu.
Doğruyu söyle Kavita. Dün bana vurup Sanskar'ın odasına sakladın. Çünkü elektrik çarptığını sadece bana vuran kişi bilebilirdi. Dün sen bana bunu bildiğini söyledin.
Aman tanrım Swara, sen ne diyorsun böyle?
Komiser bey, bu kadın karıma tuzak kurdu. Onu tutuklayın lütfen.
Yeter. Yeteri kadar hayal ürünü hikaye dinledim ama bunları kanıtlamak için elinizde delil yok. Ama benim delilim var. Swara'nın aleyhinde. Sadece bu delillerde cinayeti Swara'nın işlediği görünmüyor.
Komiserim, komiserim ben bir şey yapmadım.
Memur hanım.
Ben bir şey yapmadım.
Hayır durun, durun.
Sanskar, anlatsana onu.
Beni dinleyin bakın.
Ben bir şey yapmadım.
Beni dinleyin. Her şeyi yanlış anlıyorsunuz. Swara kimseyi öldüremez. Asla yapmaz bunu.
Daha fazla dinlemeyeceğim.
Bırakın onu. O bir şey yapmadı. Swara sakın korkma. Sana bir şey olmayacak. Ben yanındayım, tamam mı? Bırakın onu. O bir şey yapmadı.
Sana hiçbir şey olmayacak. Ben yanındayım.
Lütfen.
Sana bir şey olmasına izin vermem. İnan bana, tamam mı? Hiçbir şey olmayacak.
Swara, hayır. Onu böyle götüremezsiniz. Kardeşim bir şey yapmadı dedim size. Dinlesenize. Bırakın onu. Lakşa, Lakşa. Lütfen bir şey yap. Swara'nın bir şey yapmadığını söyle onlara. Durdur onları. Benim kardeşim böyle bir şey yapmadı. Lütfen durun.
Kızımı hiçbir yere götüremezsiniz.
Bakın, bırakın da işimizi yapalım. Cinayet vakası bu. Onu bu şekilde bırakamayız.
Şeker bir şey yap lütfen. Baksana kızımızı götürüyorlar.
Ben başkomiserle konuşurum.
Kiminle isterseniz konuşabilirsiniz. Ama şu anda onu tutuklamamız gerekiyor.
Lakşa, sen avukatı ara.
Korkma kızım. Babam burada. Sana bir şey olmayacak.
Swara! Lakşa, Lakşa bir şey yap. Neden kimse bir şey yapmıyor? Durdurun! Swara! Swara!
Swara. Swara. Sen hiç merak etme. Ben her şeyi düzelteceğim ve sen bana güvenmesen de ben senin için elimden gelen her şeyi yapacağım. Unutma. Senin için yapılabilecek her şeyi yapacağım. Ayrıca Sanskar'ı merak etme. Sanskar'a gerçekten çok iyi bakacağım ben.
Söyle Kavita. Sen yaptın değil mi? Hepsini sen yaptın. Çünkü hepimiz Swara'nın bunu yapmayacağını biliyoruz.
Ragini, ben bunu nasıl yapabilirim? Ragini, beni kendin gördün. Ben hep hastanedeydim. O zaman nasıl otele gidip teyzeni öldürmüş olabilirim? Peki sen söyle, bir insan aynı anda nasıl iki yerde birden olabilir ki?
Bana akıl verme. Anladın mı? Ben de böyle numaralar yapmayı bilirim. Neden kardeşim yerine sana güveneyim ki?
Bak sen, bir anda kardeşini sevmeye başlamışsın. Bunları senin yaptığını da söyleyebiliriz ama değil mi? Sen de güvenilir biri değilsin.
Haddini bil. Haddini aşan laflar etme bence. Teyzemle ortak olup ailemi bu hale getiren sizdiniz Kavita. Teyzemi sen öldürdün Kavita. Ve kardeşimi hapse attırdın. İçinde biraz insanlık yok mu?
Bırak Ragini. O kadınla tartışmanın bir anlamı yok. Amca, avukatla konuştum. Swara'ya hiçbir şey olmayacak. O masum. Bu kadınla da konuşup onun seviyesine inmemize gerek yok. Onunla boşuna uğraşma Ragini. Yakında bütün cevapları alacağız Kavita. Bu şekilde Swara ile beni ayırabileceğini düşünüyorsan çok üzgünüm çünkü bunu yapamayacaksın. Sonunda bu işi çözeceğim.
Sanskar, sen de böyle düşünüyorsan o zaman burada kalmam doğru olmaz.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Burada kalacaksın. Böylece gözüm üzerinde olacak. Ne sandın? Swara'ya ve aileme yaptıklarından sonra bu kadar kolay gidebileceğini mi he? Olmaz.
Göreceksin Kavita. Seni mahvedeceğiz. Cezaların en büyüğünü alacaksın.
Tamam. Eğer bana güvenmiyorsanız ve beni suçlamak istiyorsanız, ben de bütün bu suçlamalardan aklanmaya çalışacağım.
Hiçbir şey anlayamıyorum. Yine evin neşesine nazar değdi. Akrabalarımıza ne diyeceğiz? İnsanlara nasıl anlatırız? Bugün tören var diye bir şekilde herkesi evine geri yolladık ama yakında düğün olacaktı. Herkes ziyarete geldiğinde ne yapacağız?
Sujata, sus biraz. Evdeki durumu da lütfen anla. Hiç düşünmeden yine konuşmaya başlıyorsun.
Endişelendiğim için konuşuyorum ben.
Endişelenmene gerek yok, sus.
Ben Swara'yı göreceğim.
Ben de seninle geleceğim Sanskar.
Ragini, ben de sizinle geleceğim.
Hayır anne. Eğer Swara seni bu halde görürse morali daha da bozulur.
Git söyle ona, cesaretini kaybetmesin. Hepimiz yanındayız.
Söylerim.
Siz gidin, ben aileyle kalacağım. Bir şey gerekirse beni arayın. Tamam mı? Hadi Ragini.
Gidiyoruz.
Şeker Swara. Ona bir şey olmasın.